Photoshop yapay zekası o kadar iyi hale geldi ki artık fotoğraftaki arka planınızı tek tuşla, bakın tek tuşla silebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Hemen iki tane şöyle bir görselim var. Şundan başlayalım. Öncelikle bu yapay zeka kullanabilmeniz için Photoshop'un beta sürümüne dahil olmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da aşağıdaki linkten indirebilirsiniz, dahil olabilirsiniz. Yoksa şu alan sizin Photoshop sürümünüzde olmayabilir. Örneğin şöyle bir fotoğrafım var. Bu fotoğrafın altında şöyle bir bar çıkıyor. Burada tek yapmam gereken şey şuradaki arka planı kaldır tuşuna basmam olacak. Gördüğünüz gibi çok basit. Şöyle basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plan uçtu. Hemen şöyle önce sonra yapalım. Şunu bir sileyim. Tekrar bakıyoruz. Arka planı kaldır deyince gayet başarılı bir şekilde kaldırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi farklı bir fotoğrafta deneyelim. Örneğin şöyle bir arkadaşımız var. Tekrardan arka planı kaldır diyorum. Gördüğünüz gibi çok kusursuz bir şekilde arka planı temizlemiş oluyor. Siz de bunu kendi fotoğraflarınızda deneyebilirsiniz. Güzel çekindiğiniz fotoğraflarınız varsa, arka planı kötüyse arka planı temizle tuşuna basıyorsunuz ve fotoğrafın arka planı uçuyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem aslında. Photoshop'un bu beta sürümünü bence herkes indirmeli çünkü çok güzel kafa açan detaylar var. Bu yapay zeka sayesinde aslında Photoshop kullanmayı bilmeyen kişiler bile kendi eserlerini çıkarabiliyor arkadaşlar. Yani birazcık hayal gücünüzü kullanmanız lazım. Şuraya güzel kelimeler girmeniz lazım. Tabi bu yapay zeka sadece böyle arka plan temizleme işleminden ibaret değil arkadaşlar. Daha güzel detayları da var. Hepsini videolarımızda anlatıyoruz. Şuradaki yanda çıkan videoları tıklayarak onlardan birini izleyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.